Selamun aleyküm. Yine birlikteyiz. Şükür kavuşturana. Beğeni, yorumlarınızı esirgemeyin. İyi izlemeler. Bak evlat, üç kişiden korkma. Babadan, anneden, kardeşinden. Üç şeyden şaşma. Kur'an'dan, imandan, duadan. Üç şeyi yapma. Yalan, riya, zina. Üç şeyi etme. Hırsızlık, arsızlık, hayasızlık. Üç şeyden kaçın. Gıybet etme, kötü söz etme, görmediğine inanma. Üç şeyi dinle. Atasözü, baba sözü, usta sözü. Üç şeyi gütme. Küsme, sövme, kin gütme. Üç şeye sahip ol. Eline, beline, diline. Beni dinlediğiniz için teşekkürü borç bilin. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm. Bir dahaki paylaşıma dek Allah'a emanet olunuz.
Kime?